Ülkenin gündemine oturan Galatasaray Sivaspor maçında yaşanan olaylar şu anda tüm Türkiye'de konuşuluyor.
Ki kuşkusuz ki Spor mücadelesi Gaziantep deplasmanındaki puan kaybı, Karagümrük galibiyeti
E, görüntüyü verme şansımız olmadığı için biz de fotoğraflarla bu pozisyonu değerlendirmek istedik.
deplasmanda puan kaybı ve yani zirvenin etrafında olan lige çok
Yapılan e, pozisyon gereği offside, faul, hiçbir şey, herhangi bir şey, hiçbir şey gözükmüyor ama hakem e, golü iptal etti.
ki on dördüncü dakikada son aylarında
E, önce verdi golü, sonra V A R'dan çağrıldı hakem.
bir sıfırlık üstünlük devre arasında karşılaştığımız yorumlar
E, bu golü iptal etti. Sizce sizin yorumlarınız nedir? E, bence e, gol, bariz gol, net gol gibi gözüküyor.
kadrolar da ekrana gelebilir. Kısaca en son Öyle Galatasaray maçının ama
E, çünkü hiçbir şey yok pozisyonda. E, siz de yorumlarınızı yazın. Merak ettim bu konuyu.
Kader da bir özür dilemiş.
E, şu anda birçok e, kurul, birçok yayın yayın alanlarında, spor alanında yapılan yayınlarda e, bu pozisyon konuşuluyor.
Başarısızlık için birazdan da dakikası yetişmek için uzayacaktır.
E, sizce e, gol mü, faul mü, offside mı?
Dolayısıyla şu maçın da
E, çünkü hakemin el hareketlerine bakarsak faul mü, offside mı olduğunu tam anlayamıyoruz.
düşmesini istemezdim Beşiktaş. Çok güçlü bir başlangıç yaşamış takımlar. Çok güçlü başlangıç.
Önce gol veriyor, sonra offside çalıyor. E, inanılmaz pozisyon.
Görünüyor. Ama şunu söylemek lazım.
Buyurun, yorumlarınızı bekliyoruz.
Değişen bir orta saha.